Bakalım e, maçın e, rakamlarını da rica edelim. Galatasaray iki bir kazandı. Konuklarımızın da belirttiği gibi Osimhen attığı gollerle maça damgasını vuran isim oldu. Efendim? Peki maçın rakamları hazırlanıyor şu anda. Arkadaşlarımız hazırlıyor. Evet, hazırladılar. yüzde elli dört nokta bir topla oynadı Galatasaray. Çaykur Rizespor'un topla oynama oranı yüzde kırk beş nokta dokuzdu. İkili mücadeleler birbirine yakın. elli beş Galatasaray, elli üç Çaykur Rizespor. Şut sayılarına bakalım. on altı şutu vardı Çaykur Rizespor'un. dördünde isabet buldu. Galatasaray'ın on sekiz şutu vardı. üçünde isabet buldu ama hani başlangıçta da söylediğimiz gibi Onur Özkan, Galatasaray özellikle ikinci yarıda daha çok isteyen taraftı. Daha güçlü silahları vardı ve bunları da iyi kullandı Okan Hoca.
Tabii <clears throat> iki farklı Galatasaray vardı. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Önce şu klişeden girelim. Tabii çok kritik bir galibiyet. Yani sadece puan tablosuna değil, zirvenin psikolojisine de etki edecek bir galibiyet Galatasaray adına. Bir birle ya da Galatasaray yenilgiyle İstanbul'a dönse derbiye kadar çok çalkantılı bir süreci olurdu Galatasaray'ın. Bu anlamda önemli. İki ayrı kırk beş dedik. Şu bence yanlış yorumlanıyor. İşte deniyor ki Okan Hoca dörtlüye geçti. Bu tablo ortaya çıktı. Hayır, ben ona katılmıyorum. Galatasaray ikinci yarının başında geçti dörtlüye altmışa kadar, yani Lemina oyuna girene kadar yine oyun anlamında bir üstünlük kuramadı Rize'ye. Yani dörtlüyle de Galatasaray aslında kendi oyununu oynayamadı. Ne zaman ki Lemina oyuna girdi, Ahmet Kutucu çıktı, Sara öne geçti. Galatasaray üç merkezli oynamaya başladı. İşte o zaman işin rengi değişti.
Doğru.
İlhan Palut'un açıklaması var maçtan sonra. Lemina girdikten sonra biz maçı kaybettik dedi. Şimdi bu maç bence Okan Hoca için çok önemli bir maç. Neden onu söylüyorum? Galatasaray'ın bir oyun krizi var. Bu kriz nasıl aşılır? Galatasaray fabrika ayarlarına nasıl döner? Nasıl o güçlü oyununu yeniden oynar konusunda çok net bir reçetedir bu. Yani altmışıncı dakikadan sonra sahada yer alan on bir Galatasaray adına bence bundan sonra Galatasaray eğer şampiyon olacaksa o şampiyonluğu getirecek olan on bir ya da sistemdir diye düşünüyorum. Çünkü şu çok net. Artık oyunun tüm kaderi merkezde çözülüyor.
Doğru.
Hatta bir rakam vereyim yine ilk yarı ikinci yarı arası. Lemina girdikten sonra Galatasaray on iki tane şut çekmiş.
Hı hı.
Kaç şutu vardı toplam? on sekiz mi şutu vardı Galatasaray'ın?
Evet, arkadaşlarımız onu hazırladı.
Galatasaray Lemina girdikten sonra on iki tane şut çekmiş.
Yani Rize'nin üç şutu var Lemina girdikten sonra. Oyun nasıl değişmiş bir anda. Şimdi Okan Hoca'nın iki buçuk yıldır ısrarla reddettiği bir konu var. Hep merkezi iki kişiyle bırakıyor hoca ve önde bir tane ofansif orta saha oyuncusu oynatıyor. Burada isimler değişiyor ama profiller değişmiyor. Mertens olur, Kerem olur, Zaniolo olur, Barış Alper olur. Ahmet Kutucu bugün oynadı. Ancak hoca mutlaka orada üçüncü bir oyuncuyu kullanıyor. Fakat bugün geldiğimiz noktada fizik kalitesi düşen, enerjisi düşen Galatasaray iki merkezde büyük kriz yaşıyordu. Hoca yine maçın başında iki merkez kullandı. Ne zaman ki oyun krize girdi, Galatasaray çok zorlandı. Lemina oyuna girdi ve altmıştan sonraki Galatasaray'ın oyunu çok başka bir oyun oldu. Sara'nın önde kullanılması bence büyük avantaj. Ya bu adam geçen sezon Norwich'te daha önde oynayarak, yani biraz sağ iç oynayarak dört üç üçte çift taneli gol ve asist katkısı verdi Championship'te. Özel bir oyuncu.
Hı hı.
Hatta öne geçtikten sonra Galatasaray'da, yani daha önde oynamaya başlayınca bir tane şutu vardı. Sağ kenardan çok iyi vurdu, direğe yaladı. E, bir tane kafa vuruşu vardı. Tam iyi vuramadı. Çok iyi koştu ceza sahasına. Bir de penaltı pozisyonunun içindeydi Gabriel Sara ceza sahasında. Bunları yapabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla bence altmışıncı dakikadaki on bir, bugünden söylüyorum, Galatasaray'ın derbi on bir'dir. Yani hoca çok net bir şekilde bunu gördü.
Oraya bir belki Yunus hamlesi gelebilir. Yani bir iki değişiklikle.
Bir ihtimal Şalay Yunus hamlesi gelir. Bakın bir ihtimal.
Hı hı.
O da çok net değil çünkü Şalay tam hazır olmayabilir.
Ahmet Kutucu bence oynatmaz.
Yani Kutucu'nun zaten e, rolü bugün yanlıştı. Başka bir rolün oyuncusu o.
Daha kontrollü bir takımla çıkar Fenerbahçe'nin karşısına.
Tabii daha henüz adapte de olamadı Galatasaray'ın oyununa.
altı puan.
E, dolayısıyla Galatasaray adına, Okan Buruk adına hem çok önemli bir galibiyet hem de çok iyi bir reçete bu. Bundan sonra ne yapması gerektiği, bu takımın nasıl oynaması gerektiği açıktır. Galatasaray üç merkezle oynamak zorundadır bu saatten sonra. İster üçlü oynasın, ister dörtlü oynasın. Lemina, Sara, Torreira beraber oynamak zorundadır. Hani kanun maddesi var ya değişmeyen. Galatasaray'ın kanun maddesidir bu bu saatten sonra. Bu adamlar sağlıklıysa bu üçlü sahada yer alır ve maçı tamamlar. Yani Okan Hoca'nın başka bir yola girmesi, bu saatten sonra başka bir tercihte bulunması büyük macera olur. Bugün bunu çok net gördüğümüzü düşünüyorum ben.
Şu ana kadar zaman hep üçlü oynuyordu. Mertens, Mertens onların önünde oynuyordu.
Ben onu üçlü kabul etmiyorum hocam işte.
Ya ama şimdi, şimdi bak şimdi Saray'la da oynasan gene aynı oynarsın.
Hayır hayır.
Şimdi şöyle Saray, Saray'ı siz bizim Türkiye Ligi'nde oynatırsanız orada o dar alanda kaybolur.
Sara başka bir oyuncu hocam.
Ama ya anlamadın önde.
Hayır, on numara demiyorum ben zaten.
E zaten öyle oynadığı zaman Sara birisini oynatmak mecburiyetindesin. Yani
Üç ön libero'yla gibi.
Hayır hayır şöyle hayır hayır hocam.
ya, yani
Sara'ya da bir hazırlayalım bakalım Sara demişken.
Norwich'te oynadığı rol var. altı numaranın önünde iki tane sekiz vardı Norwich'te.
Hı hı.
Sağdaki sekizdi Gabriel Sara. Yani hoca şunu yapabilir. Lemina altı numarada. Önlerine Torreira, Sara. Sara sağda, Torreira solda. sekiz numara pozisyonu yani.
Bakalım Sara bu sezon ne yapmış ona bakalım o zaman hep birlikte. on dokuz maçta iki golü var. Gol beklentisi yüksek değil mi Mahmut Hocam? iki nokta kırk dokuz, beş asisti var.
Asist beklentisi üç nokta doksan beş, topla buluşma elli dokuz nokta yedi, bir nokta dokuz anahtar pas vermiş. Rakip sahada isabetli pas yüzde yetmiş bir, isabetli uzun topu iki nokta üç, pas arası sıfır nokta yedi, top çalma bir nokta bir, topu geri kazanmada dört nokta iki Sara'nın istatistikleri.
Şöyle bir aslında hani çok e, enteresan bir oyuncu ama e, yak on beş maçtır yanılmıyorsam hafta içinde haberini yapmıştık. on beş maçtır skora katkısı olmayan bir Sara vardı.
Evet.
Yani skora katkısı olması için de biraz daha önde oynaması lazım.
İşte niye? Evet değil mi?
O burada katılıyorum sana.
Aynen.
Tabii o sakatlık dönüşü bir düşüş süreci var ama.
Çünkü tabii hem öyle doğru şimdi toparladı ama Mertens orada bu kadar verimsizken Mertens'ten hoca vazgeçmiyor.
Kaleye çok uzak oynuyordu.
Hı hı. Hani hocaya da burada büyük saygı duyuyorum. Sonuçta her an oyunu değiştirebilecek bir oyuncu. Asistiyle, golüyle, yani katkısı çok farklı olabilir ama tabii yoruldu, yıprandı.
Ama çok yıprandı o da ya. Bu yaşı, yaşı itibariyle yani
Hani Sara biraz daha ön tarafta oynarsa, daha çok gole yakın olursa ki yani ceza sahasına girip çok da iyi şutlar atıyor. Ters pasları var. Hani golden çok uzak oynatırsan asist de yapamaz.
çok iyi şutör bir de Gabriel Sara.
Çünkü sürekli e, savunmaya yardım eden bir Sara var.
Tabii.
Bu sefer oyuncunun e, hücum katkısını alamıyor Okan Hoca.
Evet evet.
Ama tabii elin aynen yoruluyor.
Enerjisi başka yerde harcanıyor.
Bugün de aslında maça kötü başladı ama oyunun son bölümünde Lemina girdikten sonra çok çok işler yaptı.
Tabii ne kadar rahatladı değil mi?
İşin,
Belki dörtlüye dönünce daha etkili bir Sara izleyebiliriz.
tabii bir de şu da var.
Dörtlüde ama üç merkezli olur evet.
Sanki şöyle bir istatistik vardı sanırım yanılmıyorsam.
Hı hı.
İlk yarıda Galatasaray'ın korneri yoktu galiba.
Korneri ve isabet şutu yoktu. Evet.
İkinci yarıda kaç? yedi korner mi atmış? yedi korner.
Evet ve rakip ceza sahasında en az topla buluştu.
Ha, önemli.
İki yarı oynadı Galatasaray.
Şeyden sonra başladı zaten.
Tabii.
altmıştan sonra başladı
Ama
altmış işte zaten
olaylar.
şimdi şey de
Bu da tabii rakibi de rakibi de
yani tabii tabii.
burada İlhan Palut'a da oturup kalkıp dua etsin Galatasaray.
rakip de var yani.
E, bütün atak başlangıçlarında oyunu organize eden ki hiç bu kadar iyi görmedim uzun süredir Abdülkadir Ömür'ü çıkarıp sakat Ghezzal'ı oyunu aldı.
Mithat Pala vardı. Mithat da vardı.
Yani inanılır gibi değil. Ondan sonra orta sahada oyunu verdik diyor İlhan Palut. Geçmiş olsun İlhan Hoca, yani sen bu hatayı nasıl yaptın?
Mithat Pala da aynı şekilde ikisi de.
Sonuçta yani Mithat tamam da yani o gol, golde bile Abdülkadir Ömür'ün ne ince hareketi vardı orada.
O da çok aktifti oyunda.
Topu kaptı.
Abi <laughs> dikkat ediyor musun?
E, direkt şeye verdi.
Taş, taçtan gol yediniz ha.
Akintola'ya verdi topu.
Evet uyudu orada.
Taçtan gol yediniz.
Oradan üç pasta gol attılar.
Taçtan.
Uyudu orada.
Tabii.
Taçtan gol yeniliyor.
Ya orada Eren Elmalı'nın da hatası var.
Bizim bizim Türk takımlarının var mı o şeyleri, taçtan gol yemeleri var.
Oyun ısınmamış daha. Kanadını kop.
Bütün Tabii. Takımlarımız yapabiliyor. Taçtan gol yiyoruz.
Uy- uyudu orada
Tabii.
Yani
resmen. Ama dediğim gibi yani burada kilit nokta hani şu yanlış hı hı. bence düşünülüyor. Galatasaray dörtlüye geçti, maçı almadı. altmışta Lemina girip merkezi üçlediği için maçı aldı Galatasaray.
Tabii tabii. Aynen.
Merkezi üçlemeseydi Galatasaray, dörtlü devam etseydi.
bir sıfırı Lemina'dan önce buldu Galatasaray ama.
Efendim?
bir sıfırı Galatasaray Lemina'dan önce buldu.
Ama sonra bir bir oldu ve oyun yine Rize'deydi. Yani oyunu alamadı Galatasaray.
Tabii oyunu kaptırdım.
Önce skoru aldı, sonra skoru verdi ve oyunu alamadı.
Dolayısıyla Galatasaray Lemina oyuna girmeseydi, üçlüye dönmeseydi merkezde asla ve asla hangi sistemde oynarsa oynasın bu maçı alamazdı.
Ya şu yanlış on bir ile başlayıp doğru on bir ile bitirdi. Hani bir laf vardır ya. Ama yine de e, Okan Hoca e, sonuçta
Ama başlayan on bir kadar bitiren on bir de
Tabii tabii
tabii bitiren on bir önemli ama
önemli.
önemlidir.
Lemina'nın bu kadar hazır olması, takımı sahiplenmesi de önemli ama ne olursa olsun Galatasaray yani Osimhen gibi bir silahın varken ki Galatasaray kötü oynarken Osimhen takımı sırtladı.